Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Üç Kapı Kaya Mezarları. Şu anda güzel bir görüntüye sahip. Çıkması zor ama işlerini görmek istiyorum. Ee, çok fazla sayıda delik var. Birçoğuna ulaşamayacağız belki de. İpim yanımda, olabildiğince tamamına girmeye çalışacağım. Yani girebildiğimiz hepsine girmeye çalışacağız. Eski bir yaşam alanına benziyor. Ee, çevrede kaya mezarları da var. Şu karşı taraflarda kaya mezarları da var. Şu anda biz rüzgarlı olduğu için harici mikrofon kullanıyorum. Burada da insan elleriyle oluşmuş kaya olukları mevcut. Burada da bir dere yatağı var. Vadi tam bir dere yatağının küçük bir vadinin içinde böyle bir yaşam alanı bulunuyor. Girişlerindeki süslemeleri görüyorsunuz. Hem bunda hem küçük, oraya yakınına gidelim hatta. Şöyle çıkarsak biraz daha. Girişleri gerçekten güzel işlenmiş. Aynı şekilde küçük bir deliğe bile çok güzel bir işleme uygulanmış. Büyük bir kaya ve kayanın içinde bir yaşam var. Şuralara baktığımızda mezarları görüyoruz. Şu an şu altlarda küçük küçük kaya içi mezarlar. Önce şuna gireceğim. Bundan çıkış varsa en azından buradan çıkmakla uğraşmamış olurum. Çünkü şuradan çıkmak gerçekten zahmetli. Ama her türlü çıkabileceğime inanıyorum. Önce şuradan bir çıkalım. Yukarıya bakalım. Yukarıda neler var, neler yok. Onları bir görelim. Ondan sonra devam edelim. Ee, çıkmış olduğumuz alan bu şekilde. Şu anda basit görülebilir. Şu süslemesi, aşağıdan görmüş olduğumuz süsleme şu anda bu. Dışarıdan, yani uzaktan daha hoş görünüyor. Bunu söyleyebilirim. Ve mezarımızın içine girdiğimizde e, küçük bir içinde mezar bulunuyor. Başka hiçbir şey yok. Sağında, solunda, önünde, arkasında başka bir oda yok. Sadece tek bir mezar. Yani bir kişinin yapılmış tek bir, tek kişilik bir mezar. Şimdi inelim. Şu büyük alana geçelim. Tekrardan bu zorlu alandan aşağıya ineceğiz. Tabii ki de basamaklar var. O bizim işimizi bayağı bir rahatlatıyor. Demin karşıya girdik. Orayı görüyorsunuz. Ee, ama buranın yükseltisi, yani e, boyumuzdan fazla olduğu için buraya çıkışımız zor olacak. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Çevrede taşlar var. Hemen şuraya bir suni bir basamak oluşturur. Buradan şu noktaya ulaşabileceğimiz nokta, yani şu anda ulaşabiliyoruz ama Ee, ayaklarımızdan güç alamıyoruz. Karşı taraf çok gergin. Yani aşağıdan yukarı doğru çıktığı için. Şu anda suni bir basamak oluşturacağız ve buraya önce şu küçük ortaya, sonra sola, sonra sağ tarafa ulaşmış olacağız. Bakalım inşallah çıkabiliriz. İşlerini gerçekten merak ediyorum. Nasıl bir yapı? Ee, işlerdeki, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ee, şu noktadaki direkleri görüyorsunuz. Direkler kırılmış. Ee, güzel bir direk varmış. Ama şu anda e, durmuyor yerinde. Biz en azından bulunduğu, yapıldığı noktayı gördük. Şimdi yukarı çıkıp bir de yukarıdan inceleyelim. Şu anda basamağımızı oluşturduk. Şu görmüş olduğunuz küçücük taşlar var ya, küçük helik diye adlandırdığımız. O taşlar bizim e, dengede kalmamızı sağlayacak. Yani üç basamak oluşturduk. Şu bir, iki, üç. Yani bundan sonra yaklaşabiliriz ve daha rahat çıkabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi çıkışa geçiyoruz. Ee, inşallah herhangi bir sorun olmadan yukarıya ulaşabiliriz. Evet sevgili dostlar. Üç kapılar dedik. Ee, bu kaya mezarı. Sonradan e, bu bölgede yaşayan insanlar buraları yaşam, yaşam evine çevirmişler. Yaşam alanına dönüştürmüşler. Şimdi isterseniz hep birlikte o alanlara girelim. Biz e, bu alanın buradan giriş olduğunu bilmiyorduk. Sonradan e, bu alanın olduğunu öğrendik. Şu anda burada bir operasyon odası varmış. Yani şu geliş yönümüz. Ee, buradan gelenleri önleyebilmek için bir operasyon odası. Şurada bir direk varmış. Tam buraya göre. Ve bu alandaki operasyon odası ne direği ne de e, sürgü taşı maalesef ortada dahi yok. Kırılmış. Şu an giriyoruz. Evet, açıldığımız nokta. Bakın burada bir pencere. Yukarıda bir havalandırma penceresi. Yine küçük bir sunak diyebileceğimiz alan. Hafif bir yükselti olduğu için buraya hafiften küçük bir merdiven inşa edilmiş. Geldiğinizde küçük bir oda. Şöyle görüyorsunuz. Aynı şekilde ışıklandırma yapılması için yukarılara kandil yerleri yapılmış. Burada bir pencere görüyorsunuz. Şu anda bizim ilk girmiş olduğumuz kaya mezarı kenarındaki alanın üzerindeyiz. Yani o alanı görüyoruz. Ee, daha net gösterebilmek adına şöyle yapayım. Şöyle yaparsak Evet. Bizim kaya mezarımız şöyle şu anda tam da burada. Biz buraya aşağıdan çıkmaya çalışıyorduk. Burayı tesadüfen, bu girişi tesadüfen bulduk. Onu da belirteyim. Şimdi geri çıkalım. Yani insanlar istedikten sonra yaşam ne kadar önemli olduğunu bizlere bir kez daha göstermiş oluyor. Ve bu alanda yaşlanıp ölene kadar bu alanda yaşamayı hayal ediyorlardı. Hep düşünceleri oydu. Görüyorsunuz taşları ilmik ilmik, gün gün yorula yorula bu alanları oydular. Hepsini keskili yaptılar. Bazen ateş ve ısıtma ile de yapıyorlardı. Nasıl ateş ısıtma? Önce e, yüksek bir ateş yakıyorlardı. Mesela şu kapı girişine mesela diyelim. Az bir şey girdikten sonra ısıtıyorlardı. Ateşi yakıyorlardı. Sonrasında suyla soğuttuklarında kaya sert bile olsa çok hızlı bir şekilde ya patlıyordu kendiliğinden ya da e, yumuşuyordu. Bunu e, tarihte birçok e, evrede denediler. E, çünkü gerçekten faydalı bir şey. Ateşle ısıtıp suyla soğutmak birçok noktada. Çelik de öyle zaten. E, demiri ısıtıp sonra işleyip e, suyla soğuttuğunuzda çelik oluyor. Yani düşünün, demir çeliğe dönüşüyor. Daha sert, daha sağlam olabiliyor. Yani ateş ve suyun gücü diyelim. Biz yan tarafa geçiyoruz. Burada bir küçük kuyu görmüş olduğunuz üzere. Pencereli. Aynı şekilde arka tarafa giden odalar var. Ee, içeride bir mezar tarzında, küçük mezar tarzında, çocuk mezar tarzında bir alan var. Yine içeride e, küçük bir oda daha. Şu mesela bunlar tahıl koyulmak için özellikle. Çünkü taşın yapısal olarak taş suyu kaçırabilecek bir taş değil. O yüzden sıvama gereği duyulmamıştır. Şimdi yan tarafa geçelim. Bakın burada da küçük bir alan. Ee, burası havalandırma ise bakıyoruz. Eğer gidiyorsa eski e, tandır diyebileceğimiz alanlardan biri olabilirdi. Havalandırmayı anlamak için de ateş yakmak gerekir. Eğer ateşi şu nokta çekiyorsa demek ki yukarıdan bir hava alabiliyordur. Evet, aşağıdan görmüş olduğumuz en büyük odaya geldik. Şu anda görüyorsunuz biz ipile, biz iple çıkmayı düşünüyorduk. E, ne yazık ki ona gerek kalmadı. Şimdi biz şu aşağıda ineceğiz. Aşağıya buradan atlar, geri çıkarız. Önce şu karşıya bakalım. Buradan küçük basamakları görüyorsunuz. İnsanlar, e, burası tam merkez oda. Neden merkez oda? Görüyorsunuz girişinde üç tane, iki tane görmüş olduğunuz gibi direk varmış. Ama şu anda direkleri kırmışız. Burada da bir kuş yuvası var. İnşallah e, yumurta vardır. Bir kontrol etmek istiyorum.
Şu anda boş içi. Şimdi odamıza geçelim. Bakalım. Bakın buralarda sunaklar, yani insan eliyle oluşmuş alanların insan yapmak istediğinde işaretliyoruz ya, gerçek işaretlerin görüntüleri daha net, daha, daha gerçekçi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bakın buralarda küçük küçük nişler de mevcut. Arka tarafa geçtiğinizde böyle bir odayla karşılaşıyorsunuz. Şu anda içeri girdim. Sedirli. Daha çok mezara benziyor. Çünkü şuradan baktığınızda mezarlara yapılan, kaya mezarlarının içine yapılan e, sedir sisteminin aynısından uygulanmış. Ama aynı şekilde e, hani yatak odası dedi tabir ettiğimiz kısım var ya, yani şuralar yatılabilecek kısımlar olabilirdi. Diyeceksiniz bu alanlarda nasıl yatıyorlardı? O insanlar e, otlarla, çöplerle, hayvanların derisiyle, düşünün doğadaki ne var ne yok her şeyle iç içe yaşıyorlardı. Şu anda biz e, doğal ortamdan oldukça uzak yaşıyoruz günümüz e, teknolojik modern dünyasında. Ama o insanlar direkt doğayla iç içe yaşıyorlardı. Çünkü teknoloji yoktu. Bu kadar modern, bu kadar e, bereket, bu kadar gelişmişlik yoktu. İnsan gücü vardı. Her şeyden en önemli şey insan gücüydü. Ama şu anda insan gücünün maalesef e, çok fazla sayıda ihtiyaç duyulmuyor. Genelde makinelaşmaya geçtiğimiz için eski insanlardan, yaşamış olduğu durumlardan maalesef bayağı bir uzaklaşmış durumdayız. Düşünsenize ne kadar güzel bir görüntü. Şöyle baktığınızda gerçekten çok güzel bir görünüyor. İpimiz de orada ayrı bir güzellik katıyor tabii ki de. Şuradan bir resimler alalım. Güzel görünüyor. Gerçekten etkileyici bir görüntüsü var. Bunu da e, resimlemek istiyorum. Şu anda bizim girmediğimiz sadece alt kat kaldı. Bakın burada evet bir çıkış noktası. Buradan da bir giriş var. Ama buraya zaten tepeden doldurulmuş durumda. Yani burada iki yönlü veya üç yönlü bir giriş. Aslında burası bir e, kuyuymuş. Bakın burası bir kuyuymuş. Ama aşağısı patlatılmış. Yani alt kat patlatıldığı için daha derin olmuş görünüyor. Şimdi aşağı ineceğiz. Eğer çıkamayacak gibi olursa ipimiz bize yardımcı ekipman olarak o noktadan yardımcı olacaktır. Şimdi bir inelim. Şöyle yavaş bir şekilde. Şu direklerin görüntüsüne bakın. Gerçekten ee, güzel bir görüntü vermişler. Şöyle bakılırsa ee, güzel görüntülerle yapılmış ama maalesef direklerimiz şu anda gün yüzüne ulaşmıyor. Şu anda aşağıya iniş yapıyoruz.
Şöyle bakıyorum. Evet. Küçük bir delik. Şöyle baktığınızda bunun etrafında e, süsleme vardı. Onu da göstereceğim. Şuradan dışarı çıkalım. Tabii biraz dar olduğu için rahat çıkamıyorum. İpimiz, aşağıdaki basamağımız, ipimiz neredeyse tam tamına tam istediğimiz noktadan çıkmamızı sağlıyormuş. Şuradan e, şu küçük deliğin küçük deliğin çevre, çevresini göstereyim. Şöyle gördünüz mü? Küçük küçük pencere, yani buraya bir iskele kurulmuş ve iskeleyle bu iş yapılmış. Uzaktan baktığınızda resimler içine ekleyeceğim. Şu noktada, yani çerçevenin alt noktasında böyle bir bir şeyler anlatmak ister gibi değişik bir çizgiler çizmişler. Şu an resimde gerçekten çok net görünüyor. Şimdi buradan çıkmayı deneyeceğiz. Çıkamazsak ipimizle normal çıkış yapacağız. Evet. Şu pislikleri bu alanlara nasıl taşıyabiliyorlar? Ee, veya bu alanlara neden pislik atma gereği duyuyorlar? Hala çözmüş değilim. Şimdi görüyorsunuz direkleri. Evet, dursaymış gerçekten görselliği, dış görselliği. Yani dıştan baktığınızda çok etkileyici bir görüntüsü olurmuş. Zaten etkileyici görüntüsü olduğu için yaptılar. O insanlar gerçekten çok sanatkardı. Şu anda tam karşıdan karşıya ayaklarımı diredim. Bakalım çıkabilecek miyiz? Kalkmam için güç lazım. Evet. Şimdi bu alanın tamamını gezdik. Bu alanın e, tepeden görüntüsünü çekelim. İlerideki kaya mezarları vardı. Kaya mezarlarına gideceğiz. Ve o alanların da videolarını ekleyelim. Şimdi geldiğimiz noktadan devam ediyoruz. İçerideki küçük silo tarzında küçük küçük alanlarda mevcut. Tekrardan girdiğimiz, yani biz eğer orayı fark etmemiş olsaydık biz ip ile e, basamakla uğraşacaktık. Basamakla zaten uğraştım. Ama ipi de denemek için aşağı inerken tesadüfen Ee, görmüş olduğum bu delikten girdim. Eğer ki o alandan çıksaydım ve video çekerken bu noktayı bulsaydım o kadar zahmetten sonra çok zoruma giderdi. Bunu da belirtmek istiyorum. Aynı şekilde bakın burada da girişte de bir su kuyusu var. Ee, çevrede e, bir de karşı taraftan e, görüntü alalım. Şimdi diğer mezarlara geçeceğiz. Bakalım onlar nasıl görünüyor. Demin içeriden bir delik görmüştük. Yukarıda bir yukarı doğru çıkan. Bakın oranın girişi tam da burası. Buradan aslında merdiven yapmaya düşünülmüş. Ama ne yazık ki veya bir havalandırma deliği. Demin içeriden görmüş olduğumuz kapatılmış taş, şu görmüş olduğumuz taştı. Demin bu alanların tamamını gezdik. Şimdi mezarlara geçelim. Kaya mezarlarını görelim. Bakalım bizlere neler gösterecekler. Ee, o alandan çıktık. Kaya mezarlarını gezeceğiz dedik. Görmüş olduğunuz gibi bir kaya mezarına, sedirli sistemli aile mezarlığına görüyorsunuz. İnsanların küçük yapılmış. Ee, mezarlık alanlarda, mezarlarda bazen yaptıkları kaya mezarlarına, mesela diyelim ki şuraya yetişkin bir insan sığmayacaktır değil mi? Mantıken. O insanı dizlerini arkaya doğru çekiyorlardı. Ee, bu şekilde buraya sığabiliyordu. Yani çömeldi, yani yatarken ki o duruş şekliniz, dizlerinizi karnınıza doğru çektiğiniz kısımda yattığınızı düşündüğünüzde tam bu noktaya sığacaktınız. Ve ölen insanları o şekilde bu alanlara koyuyorlardı. Şuranın dış görüntüsü de nasıl bilmiyorum. Şimdi içeriden çıktık. Ee, dışındaki ince deseni görüyorsunuz. Yanlarına iki tane görmüş olduğunuz gibi sunak tarzında uzun çukurlar yapılmış. Şu şekilde. Burası rüzgarlı. Fazla durmayacağım. Şurayı da göstereyim. Tacı yani e, çerçevesini, mezar giriş çerçevesini de o alandan oluşturmuşlar. Eğer ki şu giriş olmasaydı biz aşağı taraftan e, çıkmaya çalışacaktık ve gerçekten çok zorlanacaktık. Şu görmüş olduğunuz şu anda içine girmiş olduğum mezar en az üç kişilik bir mezar. Evet. Tekrardan devam edelim. Karşıdaki e, oyukları görüyorsunuz. Bunlar işaret midir? Evet, insanoğlunun işaretleridir. Gerçekten işlemiştir. Yani şu karşıdaki oyuk mesela o işaret değildir. Yukarıdakiler oluşumdur. Örnek şu oluşumdur. Şurası aynı şekilde yan tarafta bir oda var mı diye düşünebilirsiniz. Hayır, herhangi bir oda yoktur. Boştur. Yani siz buradan içeri giremezsiniz. Kenarını boşaltmışlar. Yapılacakmış ama yarım kalmış.
Evet, devam edelim. Bakın mesela bu bir sunaktır, mezar sunağıdır. Der ki çevremde mezar var, etrafımda mezar var der. Akabinde başka hiçbir şey belirtmez. Ve görmüş olduğunuz gibi çevresinde mezar mevcut. Açılmış durumda zaten. Şu anda görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da kuyular var. Girmiş olduğumuz deliği görüyorsunuz. Ee, aynı şekilde buralarda da kaya mezarları var. Bunlar mezar. Deminkiler yaşam alanlarıydı. Görmüş olduğunuz gibi sedirli sistem kaya mezarları. Normal, rutin kaya mezarlarını burada görebiliyoruz. Şöyle bakarsak. Ve çevresine özellikle su girmemesi, su kaçırmaması adına koruma kanalları arıyorlardı. Yani sağda solda, dağda, yamaçta veya nerede olursa e, kayada gördüğünüz böyle kesikler ya kaya kesimidir ya da bir şeyi korumak için yapılmıştır. Yani kanal işaretinin defineyle, mezarla, odayla, yani odayla alakası var da e, mezarla da alakası var tabi. E, definede bir, bir kanal gördüğünüzde tek başına bir e, kanal hiçbir şey ifade etmiyor. Nasıl olduğu, nasıl göründüğü çok önemli. E, bir mezar için mi yoksa bir kaya kesi için mi yapılmış? Onu iyi analiz etmek gerekiyor. Bölgedeki son kaya mezarını çekiyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi e, bir kaya mezarı. İçlerine özellikle bakmamın sebebi de içinde herhangi bir resim veya bir çizgi, bir boyama var mı? O yüzden bakıyorum. Onu belirteyim. Ee, bakın kayanın su geleceği arasına yapılmış. Normalde yapılabilecek, yapılacak bir alan değildi. Ama bu alanlarda yaptıklarını, yapabileceklerini gösterdiler. Normalde diyorum ya, su yataklarına mezar yapılmaz. Şu ana kadar ilk defa çok nadir görünen bir şey zaten. O yüzden de bunu belirttim. Yine kanal sistemi mezarı sudan koruması için. Şimdilik sizlere bu şekilde veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.